Merhaba sevgili çocuklarım. Bugün matematik dersini birlikte yapacağız. Konumuz sıvı ölçüleri. Beraber pasta yapmaya var mısınız? Hadi bakalım neler lazım? Yağ, yoğurt, un, yumurta ve şeker. Bunlardan hangileri akar şekilde kullanılır? Sıvı şeklindedir. Bakıyoruz. Sıvı yağ dediğimiz yağ nedir? Sıvı. Yumurta sıvı mıdır? Bakalım. Yumurta sıvı mıdır? Değildir. Yoğurt sıvı mıdır? Değil. Bir de sirke görüyorum burada. Sirke nasıl? Sıvı. Evet. Peki çevremize baktığımız zaman bana sıvı olan maddeleri söyleyebilir misiniz? Evet, doğru söyledin. Su sıvıdır. Başka? Başka sıvı olan ne var? Evet, kolonya sıvıdır. Başka? Sirke sıvıdır. Başka? Sıvı, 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 sıvı ne var? Düşünün bakalım. Denizler sıvı mıdır? Tabii sıvıdır. Yağmur sıvı mıdır? Sıvıdır. Peki pastayı yaparken sıvı yağı nasıl ölçeriz? Bardakla. Başka nasıl ölçeriz? Kaşıkla. Sıvıyı başka nasıl ölçeriz? Bardak olur, kaşık olur, şişe olur. Sıvının belli bir şekli var mı çocuklar? Evet, tabii ki yok. Sıvı hangi kaba korsak onun şeklini alır. Sıvıları doğal, standart olmayan ölçülerle ölçtüğümüz zaman kullandıklarımız bardak, kaşık, şişe, bunlar standart olmayan sıvı ölçüleri. Şöyle bir sıvıları yazalım, neler olduğunu bir hatırlayalım tekrar.
Sıvılar. En başta su. Başka? Sirke. Başka? Su, sirke, yağ. Tabii sıvı yağ. Onu sıvı yağ diye de düzeltelim. Bakın ne diyoruz zaten söylerken? Sıvı yağ diyoruz. Sıvı yağ gibi maddelere ne diyoruz? Sıvılar diyoruz. Sıvılar. Sıvılar diyoruz. Bu maddeleri ölçen maddeleri de sıvı ölçüleri diyoruz. Şu anda benim anlattıklarım doğal olan sıvı ölçüleri. Evet. Ders kitabımızın, hepinizde var. Ders kitabımızın 196. sayfasını birlikte açalım. 196. Açtık mı? Bakıyoruz. Burada bir aile yemek masasının başında. Birlikte inceleyelim. Burada neler var? Çorba var, su var, ayran ve kaselere çorba koymak istiyorlar. Ayran, su, çorba, gazoz, çay, kahve gibi maddeler nasıl maddelerdir? Sıvı maddelerdir. Şimdi bakalım. Elimde bir bardak var. Bardak nasıl? Dolu mu, boş mu? Nasıl bardak? Boş bardak. Sürahiye bakıyoruz. Sürahimiz nasıl? Dolu. Sürahimiz dolu. Bardağımız nasıl oldu? Dolu bardak oldu. Boş bardak.
Evet. Bardağımızın ne kadarı dolu? Bardağımızın ne kadarı dolu? Yarısı dolu. Nasıl bardak? Boş bardak. Nasıl bardak? Dolu bardak. Dolu, yarım ve boş bardaklar. Yine kitabımıza devam edelim. Evet. Söyleyin bakalım. Masadaki aileyi inceliyoruz. Kimler var masada? Anne, baba ve iki tane çocuk. Daha çok çorbayı içen kim? En çok çorba içen kim? Kimin kasesi boş? Nerede? Evet, evet. Erkek çocuğun, annenin kasesi boş. Anne çorbayı bitirmiş. Annem çorbasının hepsini içmiş, kasesi boş. Benim kasemde az çorba kalmış diyor oğlu. Benim çorbamda az çorba kalmış diyor. Ben çorbamın yarısını içtim, kasemin yarısı dolu. Babam hiç çorba içmemiş, kasesi dolu. Burada kasesi en az olan, daha doğrusu tamamen boşalmış olan kim? Boş kase kimin? Annenin kasesi. Annede hiç çorba kalmamış. Bizim bardağımızda olduğu gibi. Nasıl bardak? Boş bardak. Nasıl bardak? Yarısı dolu bardak. Nasıl bardak? Dolu bardak. Kimin kasesi böyle dolu? Babası hiç çorba içmemiş. Babanın kasesi tamamen dolu. Evet, çevirelim sayfayı. Açtık mı? Güzel. İçinde daha az sıvı hangisidir? İşaretleyelim. Hangisi en az sıvı olan? Sağdan, soldan birinci olan bardak en az sıvı olan. İçinde daha çok sıvı olanı işaretleyiniz. Bakıyoruz. En çok sıvı olan hangisi yine? Soldan birinci bardak en çok sıvı olan. Evet.
Bununla müzik aleti de yapabilirsiniz çocuklar. Dolu bardak, boş bardak ve yarım bardakla müzik aleti de yapabilirsiniz. Nasıl yaparız? Az önce koyduğum gibi ne dedik? Dolu, yarısı dolu ve boş bardakları yan yana koyduğunuzda sesleri değişik çıkar. Bakın. Sesler değişik. Siz de evde deneyin bakalım. Bu şekilde müzik çalabilecek misiniz? Müzik yapabilecek misiniz? Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.